Bu bizim haftamızın son günü. Elimize böyle bir araba geldi. Araba mazot kaçırıyormuş ve tekliyormuş. Ve teklemesinin sebebini de görüyorsunuz. Enjektör kaçırmış ve burayı komple doldurmuş.
Enjektörün bakır pulu kompresör kaçırmaya başladığında bu oluşturduğu kompresör bu şekilde kurumlar oluşturmaya başladı arkadaşlar. Bu araç 2011 model Mercedes Vito, 2200'lük motor var üzerinde.
400 binde.
400.000 kilometre var. Yalnız kilometresinden ziyade 100.000'de bile bu enjektör pulu kaçırmaya başlarsa ve bunun önlemi alınmazsa bu araç motorun üzerinde bu şekilde kurum oluşturuyor. Resmen taş gibi. Kırılmaya da kırılmıyor, yanmaya da yanmıyor, erimeye de erimiyor. Tornavida, çekiç. Bunları buradan çıkaracağız. Plastik bile çıkmıyor artık. Yapışmış. Enjektörler görünmeyecek durumda. Ne abi? Çakmakla yaktım, yanmıyor. Ama bunun özel bir spreyi var. Kurum eritici. Bu spreyi kullanırsak bunları
Temizleyebiliyoruz.
yumuşatıyor ama bu kadar yoğun olduğunda buraya sprey de fayda etmez. Mecbur keski çekiç, elektrik süpürgesi, bu şekilde bunları çekip üzerine açacağız. Enjektör pulları değişecek. Mazot kaçağı yapılacak. Araç teslim edilecek. Ama en az 2 saat, 2,5 saat buraya çalışmamız lazım ki burayı temizleyebilelim yani. Bayağı sıkıntılı. Bir de mazot kaçırıyor da odun talaşı atmışlar üzerine. Gördüğünüz gibi. Yani araba maalesef Avrupa'da bu kadar kıymetli işte. Odun talaşıyla arabayı ayakta tutmaya çalışıyorlar.
Mazot kaçağı temizliyor.
Müşterimize sevgiler, saygılar. Pakistanlı bir dostumuz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Gerekirse üstünü temizlediğimde de enjektör pullarını çekip göstereceğim size neden kaynaklandığını. Kompresör kaçağı bu tarz sorunlara sebep oluyor maalesef. Siyah elmas çıkıyor resmen.